26 Aralık 2004. Hint Okyanusu'nda dev bir deprem, 14 ülkeyi vuran ölümcül bir tsunami'ye yol açtı. Peki tsunami nedir? Aslında bir dalga değil. Deniz tabanındaki büyük bir deprem, volkan patlaması veya heyelan sonucu oluşan dev su kütlesinin hızla kıyıya doğru hareket etmesidir. Açık denizde fark edilmeyecek kadar küçük görünen bu dalgalar, kıyıya yaklaştıkça yavaşlar ama yükseklikleri katlanarak artar. 2004 felaketinde dalgalar 30 metreye ulaştı ve 230 binden fazla insan hayatını kaybetti. Ancak kayıtlardaki en büyük tsunami, 1958'de Alaska Lituya Körfezi'nde meydana geldi. Bir heyelan sonucu ortaya çıkan dalga, tam 524 metre yüksekliğe ulaştı. Bu, neredeyse iki İstanbul Sapphire binası kadar yükseklik demek. Şans eseri, olay ücra bir bölgede olduğu için can kaybı çok azdı. Ama bu dev dalga, karadaki ağaçları yüzlerce metre yükseğe kadar söküp attı. Tsunamiler, doğanın en yıkıcı güçlerinden biri ve insanlık, bu dev dalgalara karşı hala tamamen savunmasız.